Günümüzde tabii hani siz de şimdi az önce söylediniz, gerçekten e, hani konuştukça zaten ortaya çıkıyor bazı şeyler.
Evet.
E, günümüzde orucu çok fazla biz yemekle e, eşleştirdik.
Evet, yani aç kalmak ve yemek yemek gibi.
Yani toklu kapından tutun da işte nikotin e, bantlarına kadar birçok şey tartışılıyor ama kimse orucun e, faziletinden, işte e, bahsettiğiniz o sahur vakti, seher vakti e, yapılacak olan ibadetin e, güzelliğinden ve hikmetinden bahsetmiyor.
Evet. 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 Evet.
Biz hep nasıl nasıl tok dururuzdan bahsediyoruz.
Evet, mutlaka bahsedenler var ama belki belki arada şey, şey yapabiliyor. Yani dediğiniz gibi ötekiler öne çıkabiliyor. Dolayısıyla e, yani ben e, dinleyicilerimize bu noktadan e, işe başlayarak e, şey yapmak istedim. Efendim, e, orucun e, nasıl başlayacağını. Yani tabii orucun da şey kalitesi var. Her şeyin kalitesi olduğu gibi orucun da kalitesi var. Bir oruçlu sadece efendim yeme içmeyi bırakmak gibi düşünürse orucu, onun tutacağı orucun kalitesiyle yeme içmeyi bıraktığı gibi efendim söylediği sözlere de dikkat eden, bakışlarına dikkat eden, nereye bakıyorum, yanlış bir yere bakıyor muyum, kimseye zarar veriyor muyum, kimseyi incitiyor muyum sözlerimle? İşte her uzvun nesi vardır? Her uzvun yapabileceği hatalar vardır. Bu hataları göz önünde tutarak bütün uzuvlara oruç tutturmak esas itibariyle, yani en en kaliteli oruç, en verimli, en netice alıcı oruç.
En zor olanı da o olsa gerek.
Şimdi netice alıcı deyince nasıl neticeler olacak onu belki ilerleyen dakikalarda söyleyeceğiz.
Evet.
Şimdi birkaç noktayı daha isterseniz bu bölümde şey yapmış olalım.
Evet hocam.
Yani sahura dikkat ediyoruz. Hem o saatte mutlaka yemek yiyoruz çünkü e, orucu daha rahat tutuyoruz o saatte hı hı. yemek yediğimiz zaman. Aynı zamanda sahur yemeğinde bereket olduğuna dair de Peygamber Efendimiz'den gelen bir rivayet var. O bereketten hem vücudumuzu e, sağlam tutacak yemeği alıyoruz. E, o bereketten öyle istifade ediyoruz. Ayrıca dediğim gibi işte o saatlerde duayla, Kur'an-ı Kerim okumakla, istiğfarla, tesbihatla, zikrullahla e, meşgul olarak, namaz kılmakla meşgul olarak da ne yapıyoruz? E, manen de donanmış oluyoruz. Yani bedenen e, beslendiğimiz gibi ruha da gıdasını vermiş olarak başlıyoruz. E, herhalde en iyi başlangıç.